Evet. Yeniden merhabalar. Günde 2 saat oynayarak Rise Online'da sıfırdan çarp dizebileceğiz mi? Bölüm 2. Başlıyoruz. Şöyle yavaştan dün belli görevleri almıştık. Şöyle bir ekranı düzeltelim. Bir tane beastleri almıştık. Elimize silah verecekti bu. Bu da dünden kalan poison neydi? Scorpion kuyruğu lazım. De ayrıyeten 5 tane flash toplamamız lazım. Bu da zaten şeyden çıkıyor diye biliyorum. Bu beastlerden çıkıyor diye biliyorum. Yavaştan şöyle bir başladık. Bakalım ben bugün bir saat görev, bir saat şey yapasım var. Neydi onun adı? Toplayıcılık. Yani görevler kaçmıyor. Bunu bir hemfikir olalım. Ama bizim para kasmamız şart. Para kasmamız şart derken şurada bir tane skill olacaktı. Ha, o burada açılacak. Tamam. Yo. Burada açacak. Tamam. Burada açacak. Tamam. Olaylara bir kendimizi bir verelim. Şurada giderken bir skorpiyon keseyim ben. Skorpiyondan kuyruk çıkartmaya çalışayım. Sonra beastlere gideyim. Beastleri keseyim. Bunu giydik mi biz sonunda? 76 verci. 88 biz bunu giyemeyeceğiz ama. Kaç? 15. 5 level lazım bize. Böyle köpeğimizi de çağıralım. Bunları basalım. Başlayalım. Şuradan 3 tane kuyruk düşürmeye. Evet, sonunda. 7 ya da 8 dakika içinde hallettik görevi. Şimdi beastlere gidiyorum. Beastlere bu gide dursun. Oradan da 5 tane flex çıkaracağım. Dün daraldıydım, ondan çıkartmadım bunları. Şimdi onları da çıkartalım. Evet, sonunda düşürebildik. Görev itemlerini de aldık. Görevi de yaptık. Verdik. 33. Tamamladık, verdik. Tamamladık, verdik. 34. Evet, Angry Crab ve içinden çıkan 3 tane <clears throat> Claw pençeydi herhalde ya. Bunu çöpe atabiliriz. Aynen. Kalkan giyebiliyoruz mu? Giyebiliyoruz.
Ne kadarmış? 92. Güzel. Şu bizim itemimiz kaç? 88'de. Aynen şuraya kaldıralım. Bunu da giyebiliyoruz. Bunlar da mob'dan çıktı. Şimdi skill'lerimizi verelim. 138. Skill statımızı verdik. Skill gelecek mi? Bu geldi. Resistance. Resist. Ha. Şu. Oh, şimdi bir gidelim bakayım slota da. Böyle görevi bitirdik. Toplaması da bitti aynı anda. İyi oldu yani bu. Fazladan mob kesmedik yani. Böyle şunu verdik mi level alamadık. Şunu verdik, level alacağız. Evet. Giant Hornet. Bundan da bak Essence diyor. 3 tane. Şimdi gene gittiğimiz yere gideceğiz. Aynı şekil. Şöyle şu gide dursun. Ben skill'leri falan vereyim. Şöyle görev bitti. Tohumumuzu attık. Saat 17 dakika var. Şimdi verdik. Level aldık 36. Verdik. Ve görev burada bitti. Şimdi 47'de mi giyiyorduk ya? Aynen. Yani bir level sonra. Şu diğer taraflara bakalım bakayım. Burada hiç şurası. Otçu. Şurada görev var. 218, Megatron 20, 400, 482. Şunu alalım. Şunu alalım. Herhangi bir çıkartma istemediği için. Böyle sıradan gidelim. Beast görevi bitti. Vereceğim. Çünkü level alacak çar. Level alırsa en azından elimize itemi giyebileceğiz. Şu görevden aldığımız son itemi giyebileceğiz. Bu daha iyi en azından. 399'muş. Bakalım bakayım kaç olacak AP'miz. Bir görev daha açıldı. Ne diyor? Water Essence, Fire, Earth, Mata Ice Guard, Matas, Mataslar kesecekmişiz. Onu da al. Yetişir. Deneyeceğiz işte. Mataslara git. Birer tane mi? Bunu da kontrol edeyim. Aynen birer tane. Şimdi bunu verdik. 47. Fazlasını veremiyoruz zaten. Taktık. 76'lığı attık çöpe. 88'lik elimizde. Ha. Korktum bir an.
Bir an ürkme geldi bir an kendime. 37 oldu. Burada herhangi bir açılan bir şey yok. 40'da bir skill açılacak. Ne arıyorum? Megatron var mı benim? Var. Eşekten iniyoruz. 4 dakikası varmış. Yeter mi? Yeter. Şunu tazeleyelim. Şöyle 474, bir 75. Bir de levelden gelen artma var. 50-60 arası bir artış var. 2K'da X veriyor. Devam edelim bakayım. Bunun zaten çıkartması yok gibiydi. Şöyle ben bir keseyim bunları. Evet. Şu an bütün görevler bitti. Aldığımız 4 görev bitti. Ulan niye takılıyoruz? Şuraydı. Elenia'ydı herhalde. Şöyle bir hatırlayalım. Aynen. Elenia'ydı. Quest Atah'a gidiyoruz. Ve görevlerimizi veriyoruz. Muhtemelen 39-40'ı zorlayacağız gibi mi geliyor? Şöyle 38. Şöyle 39. Şöyle 40. Bunu da alıp verdiğimizde 41. Bayağı güzel oldu. Şimdi güzel şu potlardan da geldi. Takas edilemez diyorsa aç çöpe kanka. Bizim işimize yaramaz o zaman. Şuradan 159 oldu STR'miz. Şimdi skill 3 desek 40 olacak. Aynen. Skill açacak. Impact skill'i 5 tane mi? Buffer 41 leveliz. Dur dur dur. Doğru doğru. Yanlış vermeyelim. 4. Tamam. Bu açıldı. Bu ne? Tamam 500 daha iyi olur bizim için. Parti memberlarına 150 defans diyor 15 dakika boyunca. Biz kaç atıyorduk? 120 atıyorduk. O zaman şunu alacağız. Şu skillimizi şuraya koyacağız. Magical Resistance diyor. Keşke kullansaydık. Şeyde. Şimdi kaç dakika? Bir 48-49 dakika kalmış. Üstümüzü bir satalım. Üstümüze gelenleri. 520k paramız olmuş. Bir 100k kasmışız bugün. Yine iyiyse ha. 560, 20k, 12k takas edilemez. Güzel para ediyormuşmuş gerçi. Ve bir 50k daha geldi. Şimdi şuradan görevleri bir takip edelim. Artı 30'a baktığımızda bunu gitmedim oraya daha. Narun Dungeon'a gitmedim. Bunu yaptık. Bunu yok, bunu yapmadık. Bu göreve gidelim.
Bu göreve gideyim ben. Goblin kesmedim çünkü. İyi biliyorum. 30 artı Red Tail değil. Heh, Greedy Goblin. XX'tir şimdi hani Allah. Buff'ımız da yokmuş. İyi vurur bunlar ha. Şimdi bu görevi de yapalım. Bir yarım saat kalsın. Yarım saatte bir şeyler toplamaya çalışalım. Şimdi Quest Çaka. Attığımızda bizim defansımız 299, 349. Güzel. Bunu da atalım. Bu önemli. 3-5 mana deyip geçmeyeceğiz. 10'ar tane keseceğiz. Ve 5 tane gold bag. Yani böyle bu görevi de bitirdik. Toplamasını da bitirdik. Şey yaparken, keserken. Böyle gelmedi level. Donluk verecekmiş. Versin. Ama bunun işi de bitti. Donluğu da attık çöpe. Şimdi çok az bir şey kalmış. Bir hemen 30 artı görevlerine bakalım. Matayı yaptık. Bu neredeymiş? Lunaskar Kingdom diyor. Flash Barbarian Orc. Full Wing. Oğlum bu 30 artı değil mi bu görev? Giant Spider. Collection Amulet. Oğlum daha bir sürü görev var. Ben bunları yapmadım. Oğlum. 30 artı not complete. Heh. Lan ne yapıyoruz? Bir Narun Dungeon'a gidebiliriz. Ne var ne yok oraları bir gezip gelebiliriz. Red Tail. Bu da Narun Dungeon'daymış. 360k. Yani kesebildiğimiz şeyi kadar keseriz. Şu görev varmış. Kaç dakika var? 40 dakika var. 40 dakika toplayıcılık yapabiliriz. Şimdi bitti. 41 leveliz bugün. Şunları bir satalım. Görev itemi dursun. Şu an ya görev itemi yapacağız ki görev itemi çıkartmak zor. Premiumumuz olmadığı için. Ya da şey yapacağız. Neydi o? Toplayıcılık yapacağız. Ya da öyle kasacağız. Şimdi ortalama şeylere bakacağız. Neyin ne olduğunu. Hani ben az buçuk bakacağım bir. Bunu da şey yaparım. Hani nasıl ilerleyeceğim ben? Ben niye koymadım ki bankaya? Gerçi gerek yok ya.
Çok düşünmeyeyim. Neyse hemen geliyoruz. Devam ediyoruz ne olduğuna. Evet, şurada patates bulduk. Patates toplayacağız. Patates, mısır genel önceliğimiz. Önceliğimiz ama mısır. Çünkü mısırdan güzel para kasmayı planlıyoruz. Ki öylelikle şuradan mesela Action House'dan bakalım. Pa, A, O, A, To. Ne kadarmış? 3K. Hani 2.5K'ya satan da var. Şunu da 6K'ya satıyormuş. Yani ideal. Hani bana bir şey kaybettirmez. Ama mısır şu an harbi 10K 15K civarında biliyorum fiyatını. Ben gene kontrolünü yapalım. Doğru. 15K, 20K, 65K'ya da yapılmış halini satıyorlar. Hani bakarız artık hani hangisi işimize gelirse öyle yaparız. Hani yapılmış halini satarsak bu sefer bizim şeyimiz de gelişmiş olacak. Hani yeteneğimiz de gelişmiş olacak. Şu harvesting olayımız gelişmiş olacak. Bu da ileride daha iyi yemek yapabilmemizi sağlayacak. Hani bu da cooking onu geliştirecek. Bunu toplasak mı ki ya? Bunlardan biri bir şey veriyordu da. Ya toplayamadık. Neyse. Herhangi bir şeyden toplayalım. Sıkıntı yok. Ama öncelik dediğim gibi mısır. Mısır'ı gördüğümüz yerde boynunu bükeceğiz mısırın. Hani ilerisini oyunun hiç takip etmedim ben. İlk başta mısır, patates çok önemliydi. Şeyde Avart'ta. Agartha neresi oğlum? Avart. Şöyle gene gösteririm. En sonunda açarım muhtemelen. Ya da yaparım. Yapmam mı, yapsam mı, yapmasam mı diye düşünüyorum da. Şöyle premium'u alacağız mecbur. Premium almak lazım. Bir de aklıma şu an farm premium takıldı. Hani ne yapsak onu düşünüyorum halen. Farm premium mu, X premium mu? İkisi arasındaki hani artıları eksileri bir şey yapmam gerekiyor. Bizim görevimiz var mıymış bunda? Tabi olamaz. Her şeyi yaparız. Şu <clears throat> ona bir bakmam gerekiyor. Şu 35 olsun süre, bir dakika bir ara vereyim. Evet, Farm Premium %50 X bonus. %100 drop rate, %100 gold point. Gold bonus. Tamam.
Ölünce %50 şey kaybediyoruz. X kaybediyoruz. Satışlarımızdan %15 fazla para kazanıyoruz. Crafting süremiz %10. Repair %50 düşüyor. Crafting speed XP. Gathering speed. Bak bu da güzel. Gathering XP bonus %20. Max weight'te %10 artıyor. Tamam. Arkana Scroll geliyor bir tane. Master Puppet. Master Magic Puppet şey mi ki? Roll mu? Bilmiyorum. Repair Hammer diyor. Arkana'yı da satarız. Oradan da biraz bize bir şey gelir. 2000 ya mesela XP'yi alsak iki tane Magic Puppet, bir tane Power Up, Scroll ne oluyor onu bilmiyorum. Repair Mana. Burada da neredeyse aynı, sadece crafting skill'ine şey geliyor. Biri stat skill sıfırlama var. Şu ikisinde. Arasında da dağlar kadar fark yok. Bize farm premium lazım ki biz para kasalım. Evet arkadaş yakalamış bir tane. Biz de ona bir kase atalım. Açılış yapalım artık. <laughs> Bir tane geldi. Evet. 15K tanesi efendim. Ha 30K paramız oldu. Neyse ben bunları bir topluyorum bam da. 3 tane arkadaştan şey yaptık. Kase attık arkadaşa. Toplam hepsinden 10 tane çıkıyor. Yani bu diğerlerini mesela bazı farklı materyal geliyor. Toplam 10 kere topluyor yani karakter. Bir kamp atabilirim. Çünkü burada çok fazla dolaşan var. Diğer tarafta da vardır illaki de. Da bir K'ya var. Hani 500 coins'e bile koysak. Yani pazarda tek materyal olmasın. Toplayabildiğimizi toplayalım. 500 coins, 1K koyduk mu en azından para olur. Hani boş bir tane item koyarsak o çekildiğinde hani sadece onun üzerine oynamış oluruz. Hepsinden hepsi gelişsin. Sıkıntı yok. Hani bunların hepsi gelişsin. Bunda sıkıntı yok. Yavaş yavaş hepsini geliştirmeye çalışırız. Belki bakarız birisi hoşumuza gider. Onu geliştiririz. Artık duruma göre bakarız. Evet. İlk Mısır'ı bulduk. Kendimiz şey yapıp topluyoruz bu sefer. Şöyle Bundan sonrası sıkıntı yok zaten. 16, 15-16 dakika kalmış. Devam etsin bakayım. Bu arada domates şeymiş. Birleştirmesinde bize domatesi birleştirmesinde mining'i %10 arttırıyormuş hızını. Bu da güzel bir şey aslında. Tabii mining'e üzerine gelişecek biri için güzel bir şey aslında. Harvesting 2 level oldu bu arada. Hadi. Evet, 2 level oldu. Şurada yazardır aslında diyeceğim de yazmıyor. Hani level arttırmak şu olur bu olur gibi. Evet, şöyle bir 25 saniyemiz kalmış. Şöyle bir 63 tane bundan topladık. 48 tane bundan topladık. Şunları geçen de kestiydim zaten 2-3. Şimdi de kestim, öyle denk geldi buldukça. Tavuklardan çıkıyordu. Buradakiler değil. Şeydekileri kesiyoruz. Neydi o zımbırtının adı? Diğer taraftakileri kesiyoruz. Buna bakacağım. Bu ne? Hani ne veriyor, ne yapıyor diye. Buna bakmadım. Bayağı sıkıntıymış. Copper Ore. Auction House'da ne kadarmış? Copper Ore. Oo, 3K falan koymuşlar. Alan var mı ki? Düşünülür. 2K bile var. 1K'ya bile var. Gerek yok. Böyle fiyatı çektiğimizde 1-200'den falan var. Benim sattığım şu an bir şey yok. Şöyle. Kassın bakayım bu da. Saniyesi bitti zaten. Bunu da bizden alıyoruz süreyi. Arada gezelediğimizde şuna buna. Evet efendim, şöyle sonumuzu da yapalım. Bakacağız. Tara koyacağız çarı. Herhangi bir şey satılırsa diğer inşallah bölümde gösterir, satılır, para olur. Ya da toplu koyarım, bilmiyorum. Bir gün toplarım hepsini. Hani 100'er 200'er adet öyle korum. Ama erken koymamızın olayı şey, hani şunu da düşünüyorum bir yandan, 55 mi yapsak? 55 yapsak en azından günlük tekli dungeon girebiliriz. Ama 55'e kadar kasarız hızlıdan. Tekli dungeon artı Mısır. İşimiz Mısır. Efendim bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.